Arkadaşlar kuşumu şimdi alıştırmaya çalışıyorum. Buralar camın kenarlarına getiriyorum. Şu karşıdaki çatılara alışsın ki yarın öbür gün saldığımda karşıdaki çatıları da tanıyıp buraya gelebilsin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Paçalı. Beşiktaşlı. Galiba genç bir kuş arkadaşlar. Bilmiyorum ama çünkü paçaları falan daha yeni gibi duruyor. Şimdi diğer tarafa gönderelim arkadaşlar. Yine bu camın kenarına geliyor. Bir de camdan dışarısına gidebileceğini zannediyor. O yüzden arkadaşlar şuraya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam bir güzellik abidesi.